Önümüzdeki süreç seçim ikliminin de bir yandan kirletildiği, toksik hale getirildiği bir seçim süreci yaşıyoruz. Olumsuz açıklamalar yapılıyor iktidar kanadından. İktidar kanadının bakanları tarafından, bazen bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendi ağzından. Biz seçim güvenliği derken seçim güvenliğini sadece seçim gününü endeksleyen bir siyasi yaklaşımda davranmıyoruz. Seçim ikliminin de güvenli bir şekilde oluşması lazım. Vatandaşımızın sandığa giderken özgüven içinde Türkiye'nin geleceğine ve kendi geleceğine dair oy vereceği bilinciyle gidebilmesi için seçim ortamının da güvenli bir şekilde, seçim ikliminin de güvenli bir şekilde oluşması lazım.
Sonuçlar aslında ıslak imzalı tutanakla netleşiyor. Yani seçim güvenliği meselesi bir teknoloji meselesi değil. Seçim güvenliği meselesi sandığın tapusu dediğimiz ıslak imzalı tutanağın Türkiye'deki her sandıktan alınması ve itiraz için kullanılabilmesi. Yaklaşık 200 bin sandığa kontrol edip toplamak zorundasınız. Ama Anadolu Ajansı gibi çeşitli kuruluşlar, hatırlayın, 3 saat içinde biz açıkladık deyip ortadan kaybolabiliyor. Ya da biz kazandık diyenler olabiliyor çıkıp. Bunların hiçbirine itibar etmeyin diyoruz. Bu süreç tek tek sandıkların kontrol edilmesiyle ancak sonuçlanabilir. Biz 2018 seçimlerinde 48 saatlik itirazla Osmaniye'de, Maraş'ta, Burdur'da, Çanakkale'de birer milletvekilimizin çıkmasını sağladık ve saymadığım diğer illerde. Yine 24 saatlik YSK'daki kontrol süreçleri sonucun kesinleşmesi sürecinin takibi açısından çok önemli. İnternet kesintisi olur mu o akşam? En çok sorulan sorulardan biri bize, basında da en çok sorulan sorulardan biri. Türkiye'de eğer internet kesiliyorsa artık hiçbir şey normal değildir. Türkiye'nin her yerinde internetin kesildiğini hiçbirimiz hatırlamayız. Bu tamamen sandıktan çıkacak milli iradeye karşı bir kalkışmadır. Bizim bunun için de B ve C planlarımız var. Aklından geçiren kamu görevlileri varsa da bunun hesabını veremezler, öncelikle söylemek isterim. 24 saat itiraz süremiz var. Kamuoyunun sakin davranmasını, sandıkların, çuvalların başından ayrılmamasını, ilçe seçim kurullarını terk etmemesini söylüyoruz. Tekrar altını çizmek isterim. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak B ve C planlarımız hazır. Onları devreye sokmamız çok uzun sürmez.
Herkes müsterih olsun. İçişleri Bakanlığı olsun, saray iktidarı içerisindeki bazı yapıları olsun, İletişim Başkanlığı olsun, ne yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar, biraz önce vurguladığımız gibi halkın iradesinin üzerinde hiçbir güç yoktur. Halkın iradesine de hiç kimse karşı gelemez.